Ah, ah. Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz dişimi sıktım giderim. Gafillerden darbe yedi gururum, kaderime boyun büktüm gidirem. Selam olsun ecdad ile ebaya, Abdurrahman Gazi Habib Baba'ya, tuz ektiler çalıştığım çabaya, emeğimi suya kattım gidirem. Kırılmış sazımı astım tavana. Çevirdim yönümü döndüm divana. Gurbet kelepçedir yurdu sevene, bilerek koluma taktım gidirem. Ah, Palandökenlerin sisli dumanı, engininde bulamadım gümanı. Ezanlar okundu seher zamanı, üç kez geri döndüm baktım ama gidirem. Benim canım feda bin cana. Bin can az gelirse 2000 cana. 40 sene gözyaşı döktüm fincana, kattım kara suya aktım gidirem. Yel devirsin sebeplerin kökünü. Sırtıma verdiler sitem yükünü. 40 senedir beklediğim ekini harmana dökmeden yaktım gidirem. Yaktım gidirem. Alnımız apaçık, yüzüm karasız. Buna rağmen bırakmadılar ki yarasız. Tambura köyünden Emrah çaresiz, ben de Erzurum'dan çektim gidirem. Ulan bu nasıl şiir ya? Reyhaniyem, derdim gamım dinmedi. İftira darbesi şu cana sinmedi. Zeynel Horasan'a gitti dönmedi. Bu da benim kara bahtımmış gidirem.
Getirem.